Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Valorant videosuyla daha birlikteyiz. Bu videoda Valorant'ta gecikme değerlerinizi nasıl azaltabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle gecikme nedir? Biraz bundan bahsedeyim. Gecikme aslında oyunun akıcılığıdır. Oyunun ne kadar erken veya geriden geldiğini belirleyen şeydir. Gecikmeniz ne kadar azsa rakiplerinizi o kadar erken fark edersiniz, o kadar erken tepki verebilirsiniz. Özellikle profesyonel bir oyuncuysanız M S'i azaltmak sizlerin performansı için çok etkili olacaktır. Profesyonel oyunculara baktığınız zaman da düşük çözünürlükle oynayan çok fazla oyuncu var. Bunun sebebini ve nasıl olduğunu bu videoda zaten göreceksiniz. O zaman videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, destek olmak amacıyla videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Evet, Polygon'a girdik. Öncelikle oyun gecikme değerlerimizi nasıl öğrenebileceğimize bir bakalım. E S C'ye tıkladım. Görüntüden niteliklere geliyorum. Burada oyunda görüntü oluşturma gecikmesini sadece metin yapıyorum. Görüntü oluşturma gecikmesini sadece metin yapıyorum. E S C'den çıktığım zaman sol üstte gecikme değerlerimin geldiğini görebiliyorsunuz. Gerçekten kötü bir değer. M S'iniz ne kadar fazlaysa gecikmeniz o kadar fazladır. Şimdi yapacağımız işlemlerle bu değerleri azaltmaya çalışacağız. Öncelikle şu anki çözünürlüğümü bir göstereyim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükteyim. Yani bin seksen p'deyim. Şimdi çözünürlüğümüzde biraz oynama yapacağız ve değerlerimizin nasıl değiştiğini göreceğiz. Gecikme değerlerimin daha stabil bir hale gelmesi için kuytu köşeye bir alana geçiyorum ki hani sürekli inçik olmasın, stabil bir hale gelsin. Şöyle şu kenara geçtiğim zaman herhalde iyi olacaktır. Ya da şöyle mi yapayım? Şöyle yapayım. Oyunda görüntü oluşturma gecikmem şu anda sekiz otuz. Görüntü oluşturma gecikmem üç on üç yirmi civarlarında git gel yapıyor. Hatta üçe düştüm. Şimdi E S C'ye basıyorum. Görüntüden genele geliyorum. Çözünürlüğüm şu anda bin seksen p. Çözünürlüğümü biraz düşürüyorum. Hatta biraz değil, tamamen düşüreyim. En düşük çözünürlüğü alayım. Ve oyunda görüntü oluşturma gecikmem sekizden altıya indi. Görüntü oluşturma gecikmem iki buçuk üçten bire indi. Bu gerçekten çok fark eden bir şey. Bu arada haritada dolaştıkça o değerlerimde artış iniş olacaktır. O normal bir şey. Mesela şu an burada dolaşırken eğer bin dokuz yüz yirmiye bin seksende olsaydım görüntü oluşturma gecikmem dörde beşe kadar çıkabilirdi. Oyunda görüntü oluşturma gecikmem de bir on iki on üçü görürdü herhalde. Farkındaysanız beş altı M S ikisinde de bir fark oluştu. Bu farkı oyunlarda hissedersiniz. Mutlaka hissedersiniz. Eğer monitörler hakkında bilginiz varsa zaten dediklerimi anlayabiliyorsunuzdur. Profesyonel oyuncular genellikle bir M S monitör kullanırlar. Çünkü M S farkı onlar için gerçekten önemli. Bu gecikme düşüşünü zamanla oyunlarınızda hissedeceksiniz. Hissetmeseniz bile farkında olmadan gecikmenizin az olması sayesinde refleksleriniz gelişecektir. Uzun zamandır neden düşük çözünürlükte oynadığımı bana soruyordunuz. Bu videoda açıklamış oldum. Hem bu anlattığım gecikme olayından dolayı hem de alışkanlıktan dolayı ben düşük çözünürlükte oynamayı seviyorum. Ama videolarımın daha kaliteli olması açısından genellikle bin iki yüz seksene bin yirmi dört veya bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüklerde oynamaya özen gösteriyorum. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Dediğim gibi performansınıza artış olduğunu hissedebileceksiniz. Ayrıca düşük çözünürlüğün bir diğer artısı ise nişangahınızın daha geniş bir hale gelmesi. Çözünürlüğümü bir de bin iki yüz seksene bin yirmi dört yapayım. Bakın nişangah daha da büyüdü, daha da genişledi. Bence daha hoş bir hale geldi. Dediğim gibi düşük çözünürlükte oynamak bana göre çok büyük bir avantaj. Bu arada ekranda gördüğünüz Crosshair'in de bir videosunu çekeceğim. Yeni crosshair'ler buldum sizin için. O videolardan haberdar olmak için de takipte kalmayı unutmayın. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. YouTube'da şu sıralarda bildirim problemleri var. Bunu etkileşim almak için spam yiyorum diyen Instagram sayfaları gibi düşünmeyin. Gerçekten YouTube bildirimlerinde sıkıntı var. Sadece bende değil, diğer YouTuber'lara da sordum. Zaten bunu bana diyen sizsiniz. Hani bildirimin çok geç geliyor. Bazen bir hafta sonra, iki hafta sonra geliyor dediniz. Ben de bunu izlenmelerimde fark ediyordum. Bildirimleri açarsanız, Discord sunucuma katılırsanız videolarımdan daha erken haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında mevcut. Zaten video boyunca da sol altta sosyal medya hesaplarımı görmüşsünüzdür. Dediğim gibi sosyal medya üzerinden de beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark.